Değerli izleyicilerimiz, Eğrisi Doğrusunda bugün sizlerle kurban ve Kurban Bayramı hakkında bazı temel bilgileri paylaşacağız. Kurban, lügatte yakın olmak, yaklaşmak manasındadır. Mecazi olarak bir inanç, ideal uğrunda kendini feda eden kimseye de kurban denir. Allah-u Teala'ya yakın olmak, onun rızasını elde etmek için kan akıtmaktır. İslamiyet'teki hayvan keserek kurban emri, hepimizin bildiği Hazreti İbrahim Aleyhisselam ile oğlu İsmail Aleyhisselam kıssasına dayanmaktadır. Kurban, Müslümanların zengin olanlarına emredilen mali bir ibadettir. Seferi olmayan, akıllı ve bülûğ çağına giren hür ve Müslüman erkek ve kadının ihtiyacından fazla nisap miktarı malı veya parası varsa Kurban Bayramı'nın ilk 3 gününde kurban niyetiyle kesmeleri vacip olur. Ayrıca adakta bulunan kimsenin kestiği kurbana adak kurbanı denir. Çocuk nimetine karşılık Allah-u Teala'ya şükür etmek niyetiyle hayvan kesmeye de akika denir. Şimdi dilerseniz kurban ile ilgili bazı temel hususları gözden geçirelim. Kurban ibadeti Zilhicce ayında ifa edilir. Arefe, Zilhicce'nin 9. gününe denir. Ramazan bayramından önceki güne ve başka bir güne Arefe denmez. Arefe günü sabah namazından Kurban Bayramı'nın 4. günü ikindi namazına kadar erkek kadın herkes cemaatle kılsın, yalnız kılsın, 23 vakit farz namazlarda ve cuma namazının farzından sonra selam verir vermez Allahümme entesselam demeden önce bir kere vacip olan teşrik tekbirini söylemeli. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu ve Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd demelidir. Camiden çıktıktan sonra veya konuştuktan sonra artık teşrik tekbirini okumak gerekmez. Dinimizde fıtra ve kurban nisabına malik olana zengin denir. Mükellef ise yani akil, baliğ ve mukim ise yalnız kendisi için kurban kesmesi vacip olur. Kurban nisabı ve eşyanın kıymeti altın ve gümüş ile tespit edilir. Kurban nisabı hesabına katılacak malın ticaret için olması şart olmadığı gibi Elinde bir yıl kalmış olması da lazım değildir. Borçlar alacaklardan ve mevcut maldan çıkarılır. Kalan alacaklar zekatta olduğu gibi kurban nisabına dahil edilir. İhtiyaç eşyaları kurban nisabına dahil edilmez. İhtiyaç eşyası demek, kıymetleri ne kadar çok olursa olsun bir ev, bir aylık yiyecek, her yıl evdeki 3 kat elbise, çamaşır, evde kullanılan eşya ve aletler, binecek vasıtası, meslek kitapları ve ödeyeceği borçlarıdır. Ticaret için olmayan ihtiyacından artan eşya, kiradaki evler, evindeki süs eşyası, yere serili olmayan halılar, kullanılmayan fazla ev eşyası, sanat ve ticaret aletleri burada ihtiyaç eşyası sayılmaz. Yani bunlar kurban nisabına dahil edilir. Hepsi hesaplanınca 96 gram altın değerinde olursa böyle kimsenin kurban kesmesi vacip olur. Kurbanda ortaklık hususuna gelince, her ortağın Müslüman olması, kurban ve ibadete niyet etmesi ve her birinin hissesinin 7'de 1'den az olmaması şarttır. Sırf eti için ortak olan varsa ve biliniyorsa hiçbirinin kurbanı sahih olmaz. Bilinmiyorsa sahih olur. Peki kurban için vekalet nasıl verilir? Kurbanı başkasına kestirirken kalben niyet edip Allah rızası için bayram kurbanımı kesmeye seni vekil ettim demek yeterlidir. Kurbanı başkası alıp başkası kesecekse bayram kurbanımı almaya, aldırmaya, kesmeye ve kestirmeye seni umumi vekil ettim der. Yahut kısaca kurban işimi halletmek için seni umumi vekil ettim demek de yetişir. Kurbanlık satın alırken vacip olan kurbanı almaya diye niyet etmelidir. Hayvanı canlı olarak tartıp satmak caiz olmaz. Canlı olarak tartıp bu hayvana şu kadar para vereceksin denirse, hayvanın tamamı üzerinde pazarlık yapılırsa o zaman alışveriş götürü usulü olduğundan sahih olur. Kurbanı veresiye veya kredi kartıyla almak caizdir. Faizli kredi ile almak caiz olmaz. Hangi hayvanlardan kurban olur? Vasıfları nelerdir? Sadece davar, sığır ve deveden kurban olur. Davar denince koyun, keçi, sığır denince de inek, boğa, manda, dana, düve, tosun anlaşılır. Dişi hayvan da erkek hayvan da kurban olur. Koyunun erkeği, keçinin dişisi daha sevaptır. Kıymetleri eşitse koyun sığırdan daha sevaptır. Horoz, tavuk vesaire kurban olmaz. Koyun ve keçiyi bir kişi kurban edebilir. Sığır ve deveye en fazla 7 kişiye kadar ortak olup kesebilirler. Davarın 1, sığırın 2, devenin 5 yaşını geçmesi gerekir. 6 ayı geçen kuzu iri ise kurbanlık olur. Kurbanlık hayvanın kapak atması, diş dökmesi anlamına gelmektedir. Özellikle büyükbaş hayvanların öndeki alt iki dişinin 2 yaşına ulaştıktan sonra dökülmesi kapak attı olarak tanımlanmaktadır. Bu bakımdan kurbanlık hayvanın kapak atması kurbanlık için o hayvanın seçilmesi için çok önemlidir.
Kapak atmamış yani diş dökmemiş hayvanlar kurban olarak seçilemez. Bu nedenle 2 yaş itibariyle dişlerini döken ve süt dişlerinden kurtulan hayvanlar kurbanlık için uygun hale gelmektedir. Bir gözü görmeyen, topal olup yürüyemeyen, dişlerinin yarısı yok olan, kulağının veya kuyruğunun çoğu olmayan, bir ayağı kesik veya ölmek üzere olan hasta hayvan kurban olmaz. Kurban bayramın ilk günü bayram namazından itibaren 3. günü güneş batıncaya kadar kesilir. Gece kurban kesmek caizse de mekruhtur. Nafile, akika ve adak hayvanı her zaman kesilebilir. Ama bayramda kesilmesi iyi olur. Kurban etini tartarak eşit olarak paylaşmak gerekir. Yağ, sakatat ve yenilen her şey paylaşılır. Tartmadan bölüşüp helalleşmek caiz olmaz. Faiz olur. 7 kişiden 4'üne etle birlikte birer bacak, 5.'ye etle birlikte derisi, 6.'ya etle birlikte başı verilirse tartmadan paylaşmak caiz olur. 7.'ye bir şey koymak gerekmez. 7 kişi kurbanlık ineği birine teslim edip kesmeye kestirmeye, etini dilediğin gibi sarf etmeye seni umumi vekil ettik derseler, umumi vekil tartmaya lüzum kalmadan ortaklar arasında göz kararıyla paylaştırabilir. Kurban etini kimler yiyebilir ve kimlere dağıtmak lazım? Kurban etini kesen ve çocukları da yiyebilir. Fakir olsun, zengin olsun herkese ve zimmiye de verebilir. Etin 1/3'ünü evine, 1/3'ünü komşulara, gerisini fakirlere vermek müstehaptır. Hepsini fakirlere sadaka vermek veya kendi evinde bırakmak da olur. Kurbanla ilgili diğer önemli bir husus ise şöyledir. Eti yenen her hayvanın ve dolayısıyla kurbanlık hayvanın da 7 yeri yenmez. Bunlar akan kan, idrar aleti, hayaları yani koç yumurtası, bezleri yani guddeleri, safra kesesi, dişi hayvanın önü ve idrar kesesidir. Çoğumuzun bildiği Peygamber Efendimizin hayatından bize nakledilen meşhur bir kurban hadisesini de burada paylaşmadan geçemeyeceğiz. Bir gün Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem evinde kurban kesmiş. Parçalama işlemi bittikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evden ayrılmış. Hazreti Ayşe validemiz de kurban etinin hemen hemen hepsini de ihtiyaç sahiplerine dağıtmış. Eve de sadece kürek kemiği kalmış. Hazreti Peygamber Efendimiz eve gelince Ayşe validemize, "Ya Ayşe, kurbanı ne yaptın? Ondan geriye ne kaldı?" diye sorunca Ayşe validemiz radıyallahu anha, "Hepsini dağıttık. Bize kalan bir kürek kemiğidir" diye cevap vermiş. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gayet mutlu bir ifadeyle şu karşılığı vermiş. Desene, kürek kemiği haricinde hepsi bizim oldu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de işaret buyurduğu gibi gidenler aslında bize kalanlardır. Ecdadımızın ne verirsen elinle, o gider seninle sözünün kaynağı da muhtemelen bu hadise olmalıdır. Sevgili izleyiciler, bugün kurban ve kurban ibadeti ile ilgili bazı temel bilgileri sizlerle paylaştık. Detaylı bilgiliği güvenilir bir ilmihal kitabından, mesela Tam İlmihal Saadeti Ebediye kitabından öğrenebilirsiniz. Bu kitabı www.hediyekitap.com adresinden talep edebilirsiniz. Kurban vekaletinizi kendiniz kesemeyecekseniz güvenli olarak internetten İhlas Vakfı'na verebilirsiniz. Rabbim keseceğiniz kurbanları mübarek eylesin. Bizleri de dualarınızda unutmayınız efendim. Hayırlı günler diliyoruz.